Böyle koyu olması için fazla pişirmeye gerek yok. Suyunu az koysanız, biraz fazla karıştırsanız kayısı ezildiğinde marmelat görünümünü alacak. Böyle şu ilk kavanozumuz. Şunlar da daha önce yaptığım böyle daha koyu olan kayısı reçelleri. Bana kolay gelsin. Daha şimdilik değil. Kış için bize afiyet olsun. Aromalı kayısıların rengi böyle sarı oluyor. Bunların renginin biraz koyu olmasını isterseniz içine çubuk tarçın atabilirsiniz. Ama çubuk tarçın bunun biraz da tadını değiştirecek. Görüntüsü güzel olan, koyu kırmızı olan ama tadı bu sarı kayısılar kadar güzel olmayan kayısılardan yapınca ona da aroma versin diye çubuk tarçın içine atabilirsiniz. Tabii çubuk tarçın kaynıyor ama eriyip karışmıyor. Reçel bitince çubuk tarçını içinden alabilirsiniz. Yani zaten kayısının kokusu yok. En azından tabii tarçın kokusunu seviyorsanız tarçın kokulu bir reçeliniz oluşmuş olur. Tabii diğer kokusuz olan bazı ayvalar öyle oluyor. Bakıyorsun çok güzel ama ayva aroması yok. Saman gibi bir tadın olmasındansa içine çubuk tarçın koyduğunuzda hem rengi daha kırmızı oluyor hem kokusu güzel oluyor. İşte 1,5 kayısıdan çıkan kayısı reçeli.